Bugün de e, fütürist bakışla eğitim ve öğrenme üzerine konuşacağız biraz. E, çünkü gelecek değişecek, geleceği biz değiştireceğiz ama biz de değişeceğiz. Yani gelecekte neler olabilir konusuna şöyle bir girdiğimizde e, en yüzeyde bile birçok e, alanda yeteneklerimizin, yetenek demeyelim de yetkinliklerimizin, becerilerimizin yetmeyeceğini ya da mevcut olanlarını kullanmamıza gerek kalmayacağını ya da kullansak da değerli olmayacağını fark edeceğiz ve onun için pek çok yeni yetenek, yetkinlik, beceri, bilgi kazanma ihtiyacı olduğunu göreceğiz. Yani başka bir şeyi, farklı şeyleri farklı yapabilmek için farklı bilgilere ve öğrenmelere ihtiyacımız olacak ve hemen etrafa bakacağız ve baktığımız yerde de onları göremeyeceğiz. Yani klasik öğrenme platformları, okullar, müfredat, kaynaklar bize yetmeyecek. O zaman ne yapacağız? Kendi kendimize düşünmeye, kendi kendimize öğrenmeye başlayacağız ki buna da aslında otodidakt öğrenme deniyor. Yani otodidakt işte self-learning, self-thinking, kendi kendine düşünme, kendi kendine öğrenmenin ifade edildiği çok değerli bir kavram ve bir duruş, bir yaklaşım. Özellikle de dünyanın çok hızlı değiştiği, belirsizliğin çok arttığı dönemlerde insanların eğitim alma, öğrenme ihtiyaçlarını karşılama biçimi olarak yükseliyor bu trend. Şimdilerde de öyle. Şimdi de bakıyoruz mesela dijital işler, sosyal medya ya da bu konularla ilintili işte nanoteknoloji, genetik ne derseniz deyin bir sürü alanda çok hızlı değişimler var ve bunları geriye dönüp baktığımızda okulunu, bölümünü dahi bulamıyoruz ama bir sürü uzmanlar türüyor ortada. Bunlar nasıl oluyor? Bir takım kaynakları kendileri yaratarak, biraz internetten, biraz tabii ki okula giderek, aslında okula takviye de diyebiliriz buna. Okullarına giderek, işte kurslarını alarak, sertifika programına giderek, bunu biraz bu konuyla ilgili bilgisi olan birinin yanında staj yaparak, çırak olarak öğrenmeye çalışıyorlar. Yani bu tür öğrenme aslında Rönesans'ta falan da çok yükselmiş. Mesela Leonardo en, ün, en ünlü otodidaktlardan bir tanesi. Yani doğru dürüst bir diploması falan bile belki yok ya da olanların çok üstünde e, şeyler, bilim, ilim, her şey ürün sunmuş dünyaya ve bunu tamamen kendi öğrenme gayretiyle, kendi kurguladığı, tasarladığı eğitim modelleriyle yapmış. Dolayısıyla şu andaki dünya insanlarının da önünde en önemli fırsatlardan biri, en önemli yaklaşımlardan biri otodidakt diye düşünüyorum. Yani otodidakt öğrenme her türlü mazereti ortadan kaldırıyor. Online eğitimler var, İnternet hakikaten inanılmaz bir derya. İnsan insana buluşabileceğiniz ortamlar var, okullar çoğalıyor. Onun için hani ben şunu olmak istiyorum, ben gelişmek istiyorum ama yapamıyorum. Yani e, oynamak istiyorum ama yerim dar diye bir şey yok. E, otodidakt yaklaşımı herkese hatırlatıyor ve e, daha iyi bir gelecek için e, mutlaka kullanılmasını öneriyorum.